NEDİMŞENER, P K K H D P sarı ceset torbası layık görüyor. Anneler evlatlarını damatlık giysin istiyor. Diyarbakır anneleri tam iki yıl önce eyleme başladı ve otuz iki evlat ailesine kavuştu ama birileri hala bunu görmüyor. Bazıları damatlık giyip aile bile kurdular. Acılı anneleri desteklemeyen sözde aydınlar, gazeteciler, yazarlar, sanatçılar otuz iki evlat sarı ceset torbasıyla gelse daha mutlu mu olurdunuz? Evlenmek üzere son hazırlıklarını yapan oğlu Mehmet Akar'ın düğüne üç gün kala H D P Diyarbakır İl Başkanlığı aracılığıyla terör örgütü P K K'ya gönderileceğini öğrenen Hacire Akar, oturma eylemi başlattığı yirmi iki Ağustos iki bin on dokuz günü parti binası önünde T R T Kürdi kanalına Kürtçe şunları söylüyordu. İnsan hakları nerede? Buraya gelsinler. Eğer insan hakları olsaydı düğününe üç gün kalan parmağında yüzük olan oğluma böyle yapılmazdı. Neden insan hakları savunucuları burada değil, neden hesap sormuyorlar? Bu menfaatperestlerden neden hesap sormuyorlar? Bunların hepsi menfaatlerinin peşinde koşanlar. Gelip buraya doluşmuşlar, gencin birisinin işi düşse korkudan buraya gelemiyor. Onları içeri alacaklar, ilaçlarla, haplarla beyinlerini uyuşturacaklar, onları büyüleyip dağa gönderecekler. Eğer gelmezse yakacağım bu binayı, ne cezam varsa çekeceğim. H D P katliam yeridir, zalimlerin mekanıdır, baskının merkezidir. Bir evden üç insan almak nerede görülmüş? Üç insanı bir evden alıp parçalayıp atmak nedir? Aynı bu oğlum gibi aldılar, kaybettiler, sonra haber saldılar, haydi gel cenazeni al dediler. Cenazeyi bile görmedim, haklı mıyım haksız mıyım siz söyleyin. Ciğerim yanıyor, akşam oldu herkes evine gitti, neden ben buradayım? Neden yanımda kimse yok? Hepimiz anneyiz, hepimizin ciğeri yanıyor diyorlar, hepsi yalan, eğer hepimiz anneysek neden benim yanımda bir anne yok? Demek ki bu işte bir sahtekarlık var. Onların çocukları sabah işine gücüne gidiyor, neden ben buradayım ve oğlum neden yanımda değil? Oğlum neden gitsin masum insanları katletsin, neden gitsin, sebep ne olabilir ki? Kim bana saldırdı, kim evimi talan etti, kim onları kaçırdı? Neden gelip onları götürüyorlar? Biri buraya gelmişse bir daha asla çıkamayacak mı? Buraya giren çocuk bir daha buradan çıkamıyor. Ciğerim için buradayım. Hacire Akar daha önce terör örgütüne katılan iki oğlunu da kaybetmişti. Hayattaki tek oğlu Mehmet Akar'ın da H D P aracılığıyla dağa götürüleceğini öğrendi. Oğlunu her gün telefonla arayıp çağıran kişi en son H D P il başkanlığındayım gel demişti. Oğlunun eve dönmemesi üzerine daha sonra oğlum çıkıp buraya geldi ve artık haber alamıyoruz diyerek geldiği H D P Diyarbakır İl binasının önünde ciğerim için buradayım diyerek oturma eylemine başladı.
Hakarete uğradı, aşağılandı ama üç gün sonra oğlu Mehmet Akar onu kaçırmak için girişimde bulunanlar tarafından serbest bırakıldı ve karakola giderek teslim oldu. Olayla ilgili olarak gözaltına alınan H D P Gençlik Kolları üyesi B K ile Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Encümeni R K'nin daha önce terör örgütü P K K'ya eleman kazandırmak suçlamasıyla işlem yapılmıştı. Hacire Akar, terör örgütü P K K'nın elinde olan oğullarına kavuşmak isteyen annelere H D P il binasına adres gösterdi. İki yılda otuz iki evlat döndü. üç Eylül iki bin on dokuzda da diğer anneler oturma eylemi başlattı ve tam iki yıldır yaz kış demeden çocuklarını H D P'den istiyorlar. Hacire Akar'ın yaktığı umut ışığı bugün itibarıyla tam yedi yüz otuz iki gündür sadece Diyarbakır'da iki yüz otuz dört ailenin yolunu aydınlatıyor. iki yüz otuz dört anne toplam iki yüz otuz altı evladını H D P'den istiyor. Hacire Akar'dan sonra tam otuz bir aile evlatlarına kavuştu. Böylece toplam otuz iki ailenin evlat hasreti bitti. Bazıları tıpkı Hacire Akar'ın oğlu gibi evlenip çoluk çocuğa kavuştu. H D P aracılığıyla kandırılıp P K K tarafından kaçırılanlardan iki yüz otuz dört ailenin iki yüz otuz altı evladının elli dördü kız, yüz seksen ikisi erkek. otuz yedi kişinin yaşları on beş, doksan sekizi ise on sekiz yaşından küçük. Aralarında Hatice Ay'ın oğlu Muhammed Can Bey gibi engelli de var. Hatice Gürer'in oğlu Doğan gibi psikolojik rahatsızlığı olan da. Kalp rahatsızlığı, sara hastalığı, astımı, hatta yüzde seksen görme kaybı olanlar da. Annelerinin direnişiyle güvenlik güçleriyle çatışmaya girdiğinde ölü ele geçirilecek ve belki de bugün hayatta olmayacak tam otuz iki kişi anne ve babasına kavuştu. Dünyaya örnek anneler. Dünyada bir terör örgütünden evlatlarını böylesine bir eylemle kurtaran annelere rastlanmamıştır. Terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı ve suç ortağı H D P'nin böylesine bir eylem karşısındaki sessizliğini anlıyorum ama H D P'nin kuyruğuna takılan sözde aydınlar, siyasetçi, gazeteci, yazar ve sanatçıların sessizliği ise tam bir utanç. Hacire Akar'ın dediği gibi nerede insan hakları diyenler? Onlar ölü sessizliğine bürünse de Diyarbakır anneleri Şırnak, İzmir, Hakkari, Van, Muş, hatta Berlin'deki annelere ilham verdi ve yüzlerce aile eyleme başladı. Teröre karşı devlet hem sınır içinde hem dışında etkili mücadele ediyor. Ama P K K terör örgütüne ve onun siyasi suç ortağı H D P'ye en büyük darbeyi anneler vuruyor. Anneler çocukları damatlık giysin istiyor, P K K ve çocuklarını gözü gibi koruyan, yurt dışında okutan H D P yöneticileri ise onlara sadece sarı ceset torbasını layık görüyor. Nedim Şener.
ŞEBNEM BURSALI, Tanju Özcan ve Çukur Siyaseti. Neresinden başlasam, neresinden söylesem tam bir çukur. Hem öyle bir çukur ki batsan çıkılmaz, düşsen kalkılmaz. Bolu'nun C H P'li belediye başkanı Tanju Özcan'ın esprili bir anı diye anlattığı iğrençlikten söz ediyorum. Kaç gündür bekliyorum C H P'den kurumsal bir tepki gelsin diye. C H P'li kadın vekillerden bir açıklama gelsin diye. Kadın hakları denince mangalda kül bırakmayan kadın derneklerinden bir tepki gelsin diye. Ama tık yok. Sessizlik ikrardan gelir diye bir söz var ya, o misal. Şunu açıkça söyleyeceğim. Tanju Özcan'ın sadece başörtülü kadınlara değil, tüm kadınlara yönelik bu iğrenç sözlerine tepki göstermeyen, karşı çıkmayan ve gereğini yapmayan herkes ve her kurum onun kadınlara yönelik bu iğrenç bakış açısını paylaşıyor, destekliyor demektir. Bunun lamicimi, başörtülüsü, başı açığı, partilisi, partisizi, sağı solu yoktur, olamaz da. Konuyu eminim herkes biliyordur ama ben bir kez daha hatırlatayım kısaca. Bolu Belediye Başkanı C H P'li Tanju Özcan, Armağan Çağlayan'ın YouTube programındaki röportajda siyasetin mizahi yönlerini öne çıkaran bir kitap yazmak istediğini söyler. Çağlayan da bunun üzerine aklınıza ilk gelen esprili bir anınızı anlatır mısınız diye sorar. Tanju Özcan'ın aklına ilk gelen mizahi anısı da aynen şöyledir. Bir gün yanına bir tesettürlü hanım gelir, kendisinin acelesi vardır ama kadın ısrarlıdır. Bir konuda yardım isteyecektir. Özcan da nedir diye sorar. Kadın, çocuğum olmuyor, bana yardımcı olur musunuz der. İşte bundan sonra siyasetteki sığlığın en galiz örneklerinden birini yüzündeki gülümseme ve ağzından dökülen sözlerle verir Tanju Özcan. Ben size bu konuda nasıl yardımcı olabilirim ki? Yıllardır bebek özlemi çeken ve çocuğu olmadığı için masraflarını karşılayamadığı tüp bebek tedavisi konusunda yardım isteyen bu kadın, Özcan'ın içki sofrasında arkadaşlarına ağzından salyalar akıtarak anlattığı iğrenç bir espri malzemesi olarak herkese açık bir programda dile getirirken, Özcan etrafındaki bütün arkadaşlarının da güldüğü ayrıntıyı anlatmaz. Siyasetteki erkek egemen anlayışın eril dil ve kendisini fazlasıyla hissettirdiği çok açık bu erkeksi dilin siyasetin yapılış biçimine olanca ağırlığıyla etki ettiği de çok açık. Ama yaşanan olayın ne siyasetle ne bir başka iş alanıyla ilgisi olamaz, olmamalı. Başı açık veya kapalı bir kadın meselesi olarak da ele alınamaz, alınmamalı. Bu apaçık bir insan hakları sorunudur. Ahlaki bir sorundur. Kadınıyla, erkeğiyle herkesi ilgilendirir. Ayrım yapmaksızın her görüş, cinsiyet, din, dil, ırktan insanın tepki göstermesi gereken bir durumdur. Bütün bu söylediklerim bir yana, asıl merak ettiğim ne biliyor musunuz? Bir kadının ahlakına, namusuna, haysiyetine yönelik böyle bir aşağılamayı yapabilen Tanju Özcan'ın eşi Meral Hanım acaba ne hissetti? Tepkisi oldu mu?
Çünkü on üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde Google'a giren herkesin izleyebileceği videoda Tanju Özcan eşinin belediyeye girerken fotoğrafını çeken bir yerel gazeteciyi ve gazeteyi hedef alarak yaptığı konuşmada bütün belediye meclis üyelerine ve herkese aynen şöyle çağrıda bulunuyor. Bu tip çukur adamlar sizlerle ilgili de bu tip haberler yapabilir. Bugün bu haberlere suç duyurusunda bulunmaz, tepki göstermezseniz sizin de başınıza gelebilir. Herkese çağrım var. Bu çukur adamlarla ilgili suç duyurusunda bulunun. Şebnem Bursalı.